Öncelikle selamünaleyküm. Bugünkü amacımız yaz cücükleri hastalanmış. Hani hastalanmış değil, kırgınlaşmış. Onlara ne yapmamız gerektiğini size söylüyorum. Bu ilacı biz kendi elimizle yapıyoruz özel. Bakın zaten şu an belli kuş erimeye girmiş. Allah izin verirse 3 gün sonra düzelecek. İlaçlarımız burada. Kendi yapımımız.
İsmi belli değil. Çünkü birkaç tane ilaç değiştiriyoruz.
Sabah kendimiz yapıyoruz bunu. Sabah şöyle bir nohut kadar veriyoruz kuşların ağzına. Akşam da innesini vuruyoruz. Kendine geliyor. Suyuna herkesin bildiği gibi şu ilaç. Zaten kuşçu arkadaşlar bilir. Ama bunları kendimiz yapıyoruz. İsterseniz yardımcı da olabiliriz.
Tabi bu sadece güvercin için geçerli. Tavuklar için değil.
Evet, aynen. Tavuklar için farklı yöntemlerimiz var. Onu da diğer videomuzda söyleyeceğiz.
Kaç cc kullanıyoruz peki?
Çok az. Fazla olursa ölür.
Şöyle tam netleşsin. Evet, 0,1 cc.
Bak, kemik kalmış cücük. Ölecek yani.
Deri altı değil, ete vuruyoruz.
Ete. Ete, ete arkadaşlar, ete. Yoksa kuşumuz ölür. Zaten bir kuştan bizim mal ettiğimiz 5 milyar 10 milyar arası. Şunun gibi 5 tane kuşu öldürdük mü sezon bitiyor.
Yazın olmazsa olmaz yani.
Tabii ki ya. Vitamin ya. Mesela bu kuş seneye öncü. Allah izin verirse. İyi ama ben yine de aşısını yapayım. Ne olur?
Aynen öyle.
Kuşlar terbiyesine edildi. Kanadı kırpıldı. Sezonu bekliyor.
Şu an hava sıcak zaten, uçursanız bile verim alamazsınız.
Aynen. Dışarıda cücüklerimiz var. Yavaştan terbiyesini ediyoruz. Bu aylar cücük aylar ama biz
Bunlar şu an aşısı yapılan kuşlar. Aşısı yapılmayana daha bekliyor. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere.